Ve babam. Biz de 83 Daha sonra işte
Başlamış. Biriktirdiği şeylerden başlamış. Nerede?
Buna eskiden
Değil mi?
Tarsus'ta, Mersin'de, Adana'da, İstanbul'a gittim. Bunu almaya imkan yok. Arada ara alırken alırken alır diye kullanılır. Bu suyun içine bunu koyduğun zaman çelek çekmek için kullanılırdı.
Evet, bu Şelenkin ne olduğunu söyleyin şimdi. Bu
1900 kaçta?
70'lerde. Evet, merhabalar. Şu anda Tarsus'ta Ayvalı civarındayız.
Ayvalı Sandal Mahallesi.
Evet, Sandal'ın mahallesi. Ayvalı.
Ayvalı Sokak.
Ayvalı Sokak'tayız. Ayvalı Mahallesi'ndeyiz. O Sandal köyüne bağlı.
Evet.
Abdurrahman Şener'le burada karşılaştık. Önce bize kendinizi tanıtır mısınız Abdurrahman Şener?
Ben Çukurbağ köyünden Cemal Çavuş'un oğluyum. Ya babamın adına Cemal Çavuş derlerdi. 1900 kaçta vefat etti? 74'te vefat etti. Babam. Biz de 83'te evlenince eşim buralı olduğu için, Ayvalı'dan olduğu için buraya geldik. Burada oturmaya başladık. Yani asıl aslımız Çukurbağ köyünden.
Evet, emeklisiniz değil mi?
Sarışık'tan.
Emeklisiniz.
Emekliyim. Çukurova Elektrik'te çalıştım 25 sene. 2000 yılında emekli oldum.
Evet.
Buraya geldik, yerleştik. Buradayız şu an.
Şimdi Abdurrahman Şener'in bir özelliği var. Abdurrahman Şener bulduğu bazı objeleri biriktiriyor. Yani bunları koleksiyon yapmayı seviyor. Ne zamandır bu koleksiyon merakınız oluştu? Ha, uzun zaman önce mi?
20 senedir falan.
20 senedir.
20 senedir falan. Bak, sonra bu evin işini dizayn ederken baktım ki orada eski objeler var.
Evet.
O objeleri şöyle yan yana koyunca dedim ki
Evet.
bu objeleri yan yana koyunca belki dedim bir şeyler olur. Dedim ki ben burayı bir güzel bir tarihi bir yer yapayım. Ne bulduysam getireyim içeriye koyayım dedim.
Evet.
Ne bulduysam elime geçen her şeyi. Tarsus'ta, Adana'da, Mersin'de, İstanbul'a gittim, İstanbul'dan getirdim, Ankara'ya gittim, Ankara'dan getirdim. Getirdiğim her şeyi ne bulduysam eski tarihi şeyleri getirdim yani.
Evet. Şu evin alt katında daha bodrum katı, giriş katı, zemin katı diyorum.
Objeleri, he. Bu ev bir asırlık evdi.
Bir asırlık bir ev burası.
Bir asırlık, evet.
Evet, eski bir ev. Hiç bozulmamış içerisi.
Eski bir ev.
Bakın zaten içeri girdiğimizde duvarın kalınlığından bile belli oluyor.
Evet.
Eski yıllar biliyorsunuz taş ev olduğu için kalın duvarlara sahip.
Evet.
Şimdi burada Abdurrahman Şener eski bir evinin salonunda burayı depo olarak kullanıyormuş önceden herhalde. Daha sonra bir sergi salonu gibi kullanmaya başlamış.
Evet.
İşte biriktirdiği şeylerden başlamış.
Daha sonra işte
Nereden başlayalım? Şu en baştan kapının önünden başlayalım mı?
evet.
Mesela evet buradan şuradaki Eski eşyalar.
Burada mesela suyumuz yoktu. Suyumuzu şeyden getirdik.
Evet.
Çeşmeden getirdik.
Evet.
4 tane bundan olurdu.
Fıçı.
Fıçımız olurdu.
Evet.
Merkeplere yükler getirirdik. Suyumuz yoktu çünkü yapacak bir şey yok. Bu irbik devamlı kullandığımız şey.
Evet. Hep bakırdan bunlar tabii ki.
Evet, bakırdan. Bunlar helke, bunları devamlı kullanıyoruz şu anda hala daha.
Evet.
Bu da helke.
Evet.
Bu da güğüm, derik.
Güğüm.
Kışın sobanın üstüne koyuyoruz, ısıtıyoruz suyumuzu. Suyumuz hazır oluyor.
Şuradaki kahve değirmeni mi?
Kahve değirmeni.
Evet.
Evet, burada öğütüyoruz elimizde.
Evet. Arkadaki yine bakır.
Arkadaki bakır leğen.
Evet.
Bu küp cere derik biz buna.
Küp.
Buna eskiden tereyağı koyarlarmış, tereyağı saklarlarmış bunun içinde. Evet.
Buzdolabı yokken değil mi? Muhafaza etmek için yani böyle bir yöntem varmış köylerde.
Buzdolabı yokken, buzdolabı yokken muhafaza etmek için bunun içine koyarlarmış. Bu da hamam ne dedik?
Hamamda su konulan kap değil mi herhalde?
Hamam kovası.
Evet.
Hamamda suyumuzu buna şey yapıyoruz. Bundan dökünüyoruz.
Evet, ilginç yani.
Bundan banyo yapıyoruz.
Bakırdan o da.
Bu da eskiden kullanılan lüks. Çok kullandım ben burada.
Evet.
Ben yaptım bunu. Bu daha önce bunlarda kullandım ben. Bu da eski bir güğümümüz.
Evet.
Bunu kendimiz almıştık, kullandık bunlarda. Burada lambamız var. Gaz lambamız.
Evet.
Yine bunu çok kullandık. Aa, bu Allah.
Elektrik yok yani değil mi?
Elektrik yokken çok kullandık. Elektrik varken de kullandık. Gece lambası.
Kesintilerde.
Gece lambası diye kullandık.
Gece lambası diyor, evet.
Evet.
Mesela evet.
Bu şeyi, şişeyi de nedir? Küp mü? Neydi bunun adı?
Vazo.
Vazo.
Evet.
Bu vazoyu da şeyden çekme aldım. Mersin'den bedava çıktı.
Evet.
Yani çok az küçük bir parayla çıktı.
Evet. Bir de şu, evet, şu aşağıda ben anahtarlıklar görüyorum.
Bunu
Bayağı bir anahtarlık var burada.
aşağıda işte elimize geçen sağda Tarsus'ta, Mersin'de, Adana'da, İstanbul'a gittim, İstanbul'da, Ankara'da ne bulduysam getirdim, bunlara astım.
Evet, onları biriktirdiniz değil mi? Evet. Evet. Evet.
Bunu nerede? Kayseri'den aldım bunun ikisini.
Evet.
Ne demiştik adını?
Çifte minare.
Çifte minare. Bunları Kayseri'den aldım.
Evet.
Evet.
Burada eski kimliklerinizi falan da herhalde saklamışsınız.
Evet, buraya da eski kimliklerimizi koyduk. Kendimiz kullanmadığımız kimlikleri koyduk.
Evet.
Yine buralarda objeler var. Yok, ne bulduysak hepsini getirdik, bunlara astık.
Aynen.
Efendim burada eski bir şeyimiz var.
Hesap makinesi, evet.
Hesap makinesi var.
O da tarihi var içinde.
Burada
Kavanozların içinde bu kahve değirmeni herhalde.
kahve değirmeni var.
Evet.
Burada ne o?
Baharat döveceğim, ne o?
Bu da kahve değirmeni.
Ha, kahve değirmeni.
İkisi de kahve değirmeniymiş.
Ha, farklı farklı, evet.
Ha. İkisi de kahve değirmeniymiş.
Evet.
Bu Bunlar da içecek, onlar da içecek, bu da içecek, içecek şişesi.
Evet. Evet. Şişeleri saklamasınız. Bir de burada ben evet, eski bir telefon var burada değil mi?
Burada eski bir telefon var. Bunu da Recep abi verdi. Recep abinin kullanmış olduğu bir telefon.
Evet.
Çok uzun süre kullandı bunu.
Evet.
Evet. Ondan sonra bunlar da işte bunlar da eşler, dostlar, hacca gidenler getirdi verdi. Şunlar, şuradan buraya kadar.
Evet.
Buradakileri de kendim aldım. Çarşıda ne bulduysam.
Hı hı.
Yukarıda da aldım. Burada da buradakiler de var. Burada da aldım. Bunlar da aldım. Hep hani bunları zamanla aldık. Yani hepsini birden almaya imkan yok.
Evet.
Arada ara alırken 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 böyle uzadı, çoğaldı gitti.
Evet. Bir de aşağı iniyorum. Şurada bir eski bir terazi var burada. Gerçi hala kullananlar var tabii terazi ama.
Eski bir terazi var. Çok, bunu ben 25 senedir kullanıyorum.
Evet.
Evet.
Bir de burada yine bakırdan
Bir bakırdan bakraç var. Bu sürahi.
sürahi mi bu sanırım? Evet, sürahi.
Bu su içmek için kullanılırmış.
Evet.
Bu da su ceresi diye kullanılır.
Evet. Burada cere diyorlar.
Bu suyu içine bunu koyduğun zaman su kendiliğinden soğuyor.
Evet.
Aynen.
Yani su, evet, suyu muhafaza ettiği gibi soğutup suyu.
Su hem muhafaza ediyor hem de su bunun şeyi toprağa suyu soğutuyor.
Evet. Yani buzdolabı yokken kullanılan bir eski su kabı.
Buzdolabı yokken kullanılan bir şey.
Evet.
Resmen soğutuyor yani.
Sürahisi. Evet.
Evet.
Şöyle yukarı doğru geçtim.
Evet.
Şunlar, evet, şu herhalde ellik.
Buna ellik derik.
Evet.
Biçerken ve ekin biçerken parmağımızın sol eline takarsın bunu.
Ekim biçerken parmaklar kopmasın. Evet.
Sağ elinde orak olur.
Evet.
Parmağını kesmeyesin diye. Efendime söyleyeyim.
Evet. Yanındaki de şu şey mi? İp.
Bu da kirmen.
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 Evet.
Evet. Bu da kullandığımız bir lamba.
Koyun yününde falan.
Bu da bir şey çingil derik.
Evet. Bakır, bakraç.
Bakır bakraç derik.
Başka yerde bakraç diyorlar, evet.
Çingil derik.
Bizim burada çingil.
Evet, çingil derik.
Evet.
Efendime söyleyeyim. Ve bunlar da, burada da bir arkadaşım yaptı getirdi sağ olsun.
Şöyle, evet.
Teşekkür ederim ona.
Evet. Hemen şurada bir bunun adı neydi bu?
Evet.
Kendir gibi. Eskiden buğday
Çelek çekmek için kullanılır bu.
şelenkin ne olduğunu söyleyelim. Şimdi buğdaylar biçildikten sonra toplanır değil mi?
Evet.
Küme küme.
Toplanıyor. Küme küme toplanıyor.
Onlar bununla bağlanır.
Onlar bundan bağlanıp harman golan.
Sırta yüklenir. Koran. Koran değil mi bunun ismi? Evet, koran.
Golan harmana götürülüp koyuluyor.
Evet. Ortaya o buğday başakları biriktirilir.
Evet. Evet.
Bununla taşınır ve sonra harman yapılırdı eskiden.
Birleştirilir. Evet. Evet. Evet.
Tabii şimdi hepsi tarih oldu bunların.
Aynen. Aynen.
Evet. Şu bölüme geçelim şöyle. Şuradaki de yine herhalde ip eğirmeye yarayan.
Evet. Bu da gene kirmen diye ip eğirmek için.
Evet, kirmen.
Bu da aynı.
Evet.
Bu da aynı. Bu da kullandığımız, eskiden kullandığımız bir saat.
Evet.
Bir abimiz verdi onu.
Şuradaki testere gibi olan şey ne? Şu ne?
Bu da kaşağı.
Ha, atın kaşağısı.
Bu da at tımar ederler bunu.
Evet.
At işten geldi miydi atı rahatlasın diye tımar ederler.
Evet. Zamanında evet.
Güzelce. Bu da kaşağı denir.
Kaşağı. Yanındaki ne?
Evet.
O demir.
Ha?
Şu ne? Yanındaki şu. Şuradaki.
Bu şey
Evet.
şeyin ucunda diyemedim. Nedir onun adı?
Kürek gibi mi bir şey? Yani kömürden mi toprakta mı kullanıyor? Ateş yakarken mi kullanıyor acaba?
Yok ya, diyemedim bunu.
Ha, şu anda aklınıza gelmedi. Neyse tamam, o da izleyenler eğer biliyorlar söyleyebilirler.
Yok, şu anda aklıma gelmedi.
Şu anda aklına gelmedi Abdurrahman Şener'in.
Evet. Şu anda şeyin ucuna takılıyor böyle.
Evet. Hı.
Herhalde mesesin ucunda kullanılıyor.
Nerede kullanıyor?
Mesesin. Tamam, şimdi hatırladım.
Evet.
Meses burada yok.
Meses.
Meses de dediğimiz hayvanlarla ilgili.
Evet.
O burada yok. Mesesimiz burada.
Burada eski bir saat var. Çocukluğumuzda kullandığımız o
Burada kendi kullandığımız bu D20 1900 kaçta
70'lerde, 80'lerde belki.
80'lerde değil de
Kullanılan saat.
bu annemin saati ya.
Öyle mi?
Evet, bu annemin saati.
Oo.
Bu evet, bu annemin saati. Bu çok eski bir saat.
Evet.
Ben almıştım bir 70'li 80'li yıllarda veyahut da almıştım.
O zamanlar çok moda hatırlıyorum. Çok vardı evlerde bunlar.
Evet. Evet. Onu hatırlıyorum.
Şuradaki kap da yine bakır. Bizim orada buna çingi diyorlar değil mi?
Çingil de derler, bakraç da derler.
Evet. Yani bakraç başka yerlerde. Bunlara en çok ne konuyordu? Yoğurt yapıyorlar, ne yapıyor?
Yoğurt yaparlar, ya veyahut da başka bir şey taşırlar.
Evet.
Olabilir. Hepsi oluyor.
Aynen.
Aynen.
Evet. Burada şimdi Abdurrahman Şener'in yaptığı koleksiyonu gördük, izledik. Yine burada evet bir şey daha gösteriyor.
Babamın saati var burada.
Evet.
Babam 1925'li yıllarda, 30'lu yıllarda almış, kullanmış olduğu saat.
Oo, işte bakın burada tarihi burada bir cep saati değil mi bu?
Evet.
Yani boyuna asılıyor değil mi herhalde?
Evet, bu yok, şuraya, şuraya.
Boyuna asılıyor. Ha, cebe koyuyor. Pardon, pardon. Düşmesin diye bu zincir ne oluyor zincir?
Evet, şuraya. O zinciri şuraya bağlıyor, şöyle şuraya koyuyor.
Ha, zincir oraya. Ha, zinciri oraya bağlıyor, cebine koyuyor. Anladım, tamam.
Zinciri şuraya bağlayıp saati buraya koyuyor.
Evet. Ha, nereden nereye gelmişiz? Bakın şu saate bakın.
He, he.
Yani bu bir tarih.
Evet, evet, evet.
100 yıldan fazla herhalde bu. Bakınca belki de.
Babam Cemal Şener'in saati bu.
Evet.
Bunları İstanbul'a gittiğimde aldım.
Evet. Yine burada değişik şişelerde.
Burada değişik objeler var.
Eski bir yine burada bir telefon var tabii ki.
Evet, kullandığımız telefonlardan biri mesela.
Cep telefonu. Evet. Bir zamanda tuşlu telefonlardan.
Bir zaman tuşlu telefon.
Evet.
Evet.
Burada bitirebiliriz herhalde. Yani burada evet güzel şeyler var aslında.
Evet.
Bu geçmişe dönük, geçmişe dair burada hatırladığımız, bize çok şey hatırlatan objeler var.
Evet.
Şöyle baktığımızda evet. Abdurrahman Şener yıllarca bunları biriktirmiş.
Evet.
Eski odasında 100 yıl aşkın asılı evin zemin katında saklıyor.
Çok, çok, çok. Bunu Cavit diye bir arkadaşım yaptı bunu şeyi, sepeti.
Evet. Evet.
Bir şey içine, tarlaya gittiğimiz içine bir şey koyup getiriyoruz. Bu da eskiden kullandığımız sepet.
Evet. Özellikle üzüm toplama yerinde değil mi?
Bu da üzüm toplamaya giderken, domates toplamaya giderken.
<laughs> Aynen.
Bunu da gene bir yeğenimiz getirdi Konya'dan. Konya'nın hatırası.
Evet. Bu da doğal bir malzeme herhalde.
Evet, herhalde Recep abinin oğlu getirdi.
Plastik değil gibi.
Neydi adı diyemedim. O getirdi. Bunu da o getirdi.
Evet.
Yani bu da onu getirdi. Durum böyle.
Evet.
Evet Abdurrahman Şener, çok teşekkür ederiz. Bunlar güzel şeyler.
Bir şey değil.
Geçmişten bugüne bize izler bırakan aslında önemli eserler.
Ben de teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim.
Devamını diliyoruz inşallah.
Hayırlısı olsun. Yapabileceğimiz bu kadar, yaptığımız bu kadar. Hayırlısı olsun. Ne yapacağımızı bilmiyoruz yani. Bundan sonra da ne yaparız, ne ederek ben de bilmiyorum.
Siz önünüzden geleni yapmışsınız zaten.
He.
Sizden sonrakiler artık bu şeye değerlere sahip çıkacaklar.
Bizden sonrakiler değerlere sahip çıkacağız. Bak burada
He. Evet, bir radyo var burada değil mi?
Rukiye yengen bu radyoyu öğretmen olduğunda almışmış.
Evet. Ha, evet, o zamanlar anladım.
Uzun süre kullandı, kullandı ve en sonunda getirdik buraya tarih olsun diye koyduk.
Şuradaki de bir ütü zaten arkada.
Burada bir ütü şeyimiz var.
Kömürle çalışıyor değil mi? Eski.
Eski şey ütüsü, kömür ütüsü.
Evet, orada bir.
Bunu da burada rahmetlik kayınvalidem ve kayınbaba kullanmışlar. Onlardan kalma.
Evet.
Aynen.
Yine aynı şekilde şurada bir heybe giriyor mesela.
Bu heybe de yine bir tarlaya giderken heybeye bir şey yiyeceğini koyan, içeceğini koyan, tarladan getirirken bir şeyler koyar getirirsin.
Bu da bayağı bir eski. Bayağı bir eski belli. Evet.
Öyle öyle kullanılırdı. Aynen.
Evet, eskiler güzel. Eskilere sahip çıkmak daha da güzel.
Evet, evet, evet. Evet.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.